Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor arkadaşlar? Sonuncu bölümünü sizlerle de bölüşüyorum arkadaşlar. Seyran'la Ferit'in öpüşmesi büyük olay oldu. Herkese şok eden öpüşme sizlere aktarıyorum arkadaşlar fotoğrafları. İzlemede kalın, neler yaşanıyor setten. Sonuncu bölüm fotoğraflarını hemen sizlerle de bölüştüm. İzlemede kalın. Kanalıma geçip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.